Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoya daha giriş yapıyoruz. Bugünkü videomuzda sıra dışı bir içerik olarak bildiğiniz üzere video oyunlarında pek çok easter egg mevcut. Ve ki bu easter egg'lerin hepsini biliyor muyuz? Ne kadarını biliyoruz? Ne kadarına hakimiz? Bu videoda hep birlikte bunları göreceğiz. O zaman fazla da uzatmadan videoya geçiş yapalım ve bu gizemleri hep birlikte çözelim. Bulunması 6 yıl süren bir easter egg'ten var olduğuna inanmayacağınız bir gizli ayrıntıya kadar en fazla gizlenen easter egg'leri bu videoda göstereceğiz. Battlefield serisi pek çok easter egg ile meşhur olan bir oyundur. Aynı zamanda Battlefield 1'de çok önemli bir gizem var. Battlefield'deki gizemlerden birini ortaya çıkarmak gerçekten çok uzun bir zaman almıştı. Wake Adası'nın haritasındaki genellikle dekorasyon amaçlı olan tonlarca yengeç vardır. Ancak bazı oyuncular bir avuç dolusu yengeç bulurlar ve bu yengeçlerin izini sürerseniz adanın ortasında bir kulak setinin bulunduğu bir plaka ile karşılaşırsınız ve buradaki koordinatları takip ettiğinizde sizi bir alana götürüyor. Burada verilen koordinatlara gittiğinizde sizi daha fazla kayda yönlendiren bir plak ile daha karşılaşırsınız. Çok fazla adımı olan bu easter egg'i yapmanız için 45 dakikanız vardı ve oyuncuların çoğu pes etti ama son şarkıyı bulanlar işte bu saçma şeyle karşılaştılar. Resident Evil 2'de orijinal oyunda hiç bulunması gerekmiyormuş gibi görünen bir oda var ve Wesker'ın masasını inceleyebilirsiniz. Size sadece çöpe atıldığını söylüyor. Her tıkladığınızda ve çoğu insan hareket ettirdiğinde bunu söylüyor. Ama bazı nedenlerden dolayı masayı 50 kez arayan herkes farklı bir sonuç elde ediyordu. Çekmecedeki bir rulo film buluyordunuz ve karanlık odaya götürürseniz Rebecca'nın spor kıyafetli fotoğrafını görüyordunuz. Evet, biraz tuhaf. Hatırlayın, Arkham Knight oyununda herkesin korktuğu bir adam vardı. Öyle bir anda ortaya çıkardı ki insanları çok korkuturdu. Onun geleceğini hiç tahmin edemezsiniz ama sonunda onu yakalayıp hapishaneye kilitleyebilirdiniz. Artık Batman birini tutukladığında genellikle hikayenin sonu gelir ve insanlar rahatlayıp o kişi için endişelenmezlerdi. Ancak Cadılar Bayramı'nda oynadığınızda işler değişir. Çünkü bu özel günde hapishaneye geri dönüp onun hala içeride olup olmadığını görmek isterseniz gardiyanlar size bazı sürprizler yapabilir. Bu yüzden o gün etrafta dolaşırken dikkatli olun. Çünkü beklenmedik şeylerle karşılaşabilirsiniz ve bir jump scare daha yiyebilirsiniz. GTA 5'te insanların dikkatini bir easter egg yüzünden o kadar dağılmıştı ki başka bir easter egg yol açtığını 3 yıl sonra ya kadar kimse fark edemedi. Koca ayak hayranlar arasında inanılmaz derece popülerdi ve bazen onu ormanda görebilirdiniz. Hatta peyote kullanarak koca ayak olarak oynayabilirdiniz. Bu zaten oldukça havalı bir şeydi. Ancak karlı havalarda sabah 5 ile 8 arasında yaparsanız haritada özel bir altın peyote noktası daha ortaya çıkıyordu. Altın peyote noktalarını bulmak zaten zorken her gün yalnızca bir altın peyote ortaya çıktığı için bu daha da zorlaşıyordu. Altın peyotelerin hepsini toplamak çok uzun zaman alıyordu. Çünkü son günde 7'sini birden almak gerekiyordu. Sonuncusunu tükettikten sonra sizi canavar karşı karşıya getiren rastgele bir patron dövüşüyle ödüllendiriliyordunuz. Bu dövüş oyunun en beklenmedik ve en heyecanlılarından birisiydi. Titanfall 2'de bu easter egg tam 6 yıl boyunca bir sır olarak kaldı. Oyunda mühürlenmiş bir güvenlik kapısı vardı ve kimse biri önünde 88 kez zamanda yolculuk yapmayı deneyene kadar bu kapının açılabileceğini düşünmemişti. Bu geleceğe yapılan ince bir geri dönüş. Ancak bunu başarmak için bir dakikadan fazla bir süre boyunca aralıksız olarak zamanda yolculuk yapmanız gerekiyor. Kapı nihayet açıldığında içeride birbirine sarılmış iki iskelet buluyorsunuz. Bu Titanfall 2'nin oyuncularına sunduğu en ilginç ve duygusal easter egg'lerden birisi. Spider-Man PS4'te birçok ayrıntı bulunuyor. Ancak oyuncuların gözden kaçırdığı gizli bir detayı paylaşmak istiyorum. Sokakta NPC'lerle konuşursanız bazıları size görevler verebilir. Örneğin bir kadın sizden kocasını gözetlemesini isteyebilir. Çünkü onun gibi bir işler çevirdiğini düşünüyor. Bu görevi kabul ettiğinizde adamı izlerseniz yapım aşamasında olan bir banka soygunuyla karşılaşabilirsiniz. Soyguncular size tanıdık gelebilir. Bu elbette New York'ta geçen GTA 4'te bir saygı duruşudur. Ancak bu detay sadece başlangıç. Oyunda keşfedilebilecek birçok gizli referans bulunuyor. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom'da keşfedilen gizemli bir detaydan bahsetmek istiyorum. Lurelin köyü, bu köy oyunun sonlarına doğru keşfediliyor ve yıllar sonra oyuncular Lurelin köyünün benzerliklerini fark etmeye başlıyorlar. Öncelikle Lurelin köyüne yerleşim alanı Wind Waker'daki dış adanın yerleşim planına çok benziyor. Bu benzerlikler oldukça dikkat çekici ve Zelda serisinin dünyasının ne kadar detaylı olduğunu gösteriyor. Bu tür easter egg'ler oyunun dünyasını daha derin ve zengin hale getiriyor. 5 yıl sonra bile ne tür gizemler keşfedebileceğimizi merakla bekliyorum. Bu detayları kaçırmamak için oyunu dikkatlice oynamaya devam edin ve birlikte bu sırları keşfetmeye devam edelim. 2001 yılına geri dönelim. Wave Race adında eski bir jet ski oyunu vardı ve bu oyunda o kadar zor bir easter egg bulunuyordu ki kimse yıllar boyunca fark etmedi. 10 yıl sonra sızıntı yapanlar oyunun ses menüsüne girip gizemli MP3 dosyalarını araştırırken bu sırrı keşfettiler. Bu dosyalar değiştirilmiş Konami kodunu girerken beklenmedik bir şekilde ortaya çıkıyordu. Kod doğru girildiğinde spiker aniden düşmanca davranmaya başlıyordu ve oyuncuyu durmadan kızdırıyordu. Bu gizli özellik oyunun içine ne kadar ince düşünülerek yerleştirildiğini gösteriyor. Silent Hill 2 sonu oyunun tarihinin en şaşırtıcı ve aşağılayıcı sonlarından biri olarak kabul edilir. Bu oyunun birden fazla sonu var ve gerçek sonu keşfetmek için hepsini görmeniz gerekiyor. Oyunu 4 kez oynadıktan sonra nihayet gerçek hikayeyi açığa çıkartıyorsunuz. Karakterlerinizin odasına girip her şeyi kontrol edenin bir köpek olduğunu öğreniyorsunuz. Evet, ilk başta sevimli görünebilir ama o gözlerin arkasında soğukkanlı bir katil var. Metal Gear Solid 5'in imkansız ara sahneleriyle kıyaslanmasa da bu oyunda her oyuncunun nükleer silahları aynı anda etkisiz hale getirmesi durumunda çözülebilecek bir sır bulunuyordu. İnsanlar bunu öğrendiklerinde binlerce oyuncunun aynı fikirde olmasını sağlamak için iyi şanslar dilemişlerdi. Ancak bu 2020'de gerçekleşti ve nihayet nükleer bombayı etkisiz hale getiren herkesi gösteren 8 dakikalık bir ara sahne açıldı. Bu olay oyuncu arasında koordinasyonu ve toplu eylemin ne kadar güçlü olabileceğini gösteriyor. Metal Gear Solid 5 sadece oyunun kendisiyle değil, aynı zamanda topluluğun da bir parçası olmasının önemini vurguluyor. Böylece oyuncuların bir araya gelerek oyunun evreninde gerçek bir etki yaratabileceğini gösteriyor. Dying Light 2'de bir futbol sahasında gol atarsanız her seferinde size farklı bir ödül verecektir. Ama bu ödüller genellikle oyuncular için güzel avantajlar sağlarken dikkat etmezseniz kendinizi bir anda korkunç bir durumun içinde bulabilirsiniz. Oyun sırasında gol atmaya çok kaptırırsanız beklenmedik bir olay meydana gelebilir. Örneğin bu korkunç adam en beklenmedik anda ortaya çıkabilir. Üstelik bu an yıldırımlarla tam da sonunuzun geldiğini düşündüğünüz an olabilir.
Battlefield 1'in DLC'lerinin birinde saklanan en ilginç easter egg'lerden biri Weldon Heights haritasında bulunuyor. Bu haritayı yüklediğinizde yengeçlerin ürettiği gibi yerde dağılmış şarap şişelerini bulabilirsiniz. Ancak bunların sadece dekorasyon olmadığını keşfetmek için onları yok etmeniz gerekiyor. Şişeleri yok etmek gizli bir sırrın kilidini açıyor. Ardından gökyüzüne bakarsanız Pixar Up filminin aşina olduğumuz uçan evi görebiliriz. Bu tür detaylar oyun dünyasının derinliklerinde bulunan gizli hazineleri keşfetmek için oyunculara ilham veriyor. Nintendo GameCube nostaljik bir cihazdır. Birçoğumuz açılışta duyduğumuz başlangıç sesini hatırlarız. Ancak pek çok insan hala GameCube'ün gizli bir başlangıç sesi olduğunu bilmemektedir. Normalde konsolu açtığınızda standart başlangıç sesini duyarsınız. Ancak açılış sırasında Z tuşuna basılı tutarsanız farklı bir müzik çalınır. Bu gizli başlangıç müziği birçoğu tarafından bilinmiyor ve keşfedilmesi için oyuncuların dikkatli olması gerekiyor. Bu tür detaylar eski oyun konsollarının hayranları için gerçekten bir zevktir. GameCube'ün gizli başlangıç müziği gibi küçük sürprizler oyun deneyimini daha da özel hale getirir. Sizler bunu biliyor muydunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, oyunlarda bildiğiniz üzere pek çok easter egg mevcut ve bu easter egg'lerin tamamını tek bir videoda yer edinmemiz imkansıza yakın bir düzeyde. O yüzden bugünkü videomuzun sonuna geldiğimizi üzülerek belirtmek istiyorum. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız ve bunları bir seri halinde yapmamızı istiyorsanız yorum atabilir, paylaşabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeniz bizim için çok büyük bir destek olarak geri dönüyor. Çünkü videolarımız beğendikçe bizler daha da motive oluyoruz ve daha farklı içeriklerle sizlerin karşısında olmaya çalışıyoruz. O yüzden videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki video içeriğinde görüşünceye dek hepinize hoşça kalın.